İşte bu kutsal su.
Bu kutsal su mu?
Evet.
Bu rakı.
Evet, ne sanmıştın? Rakı kutsal sudur. Dım.
Bayhan benim çok sıçmam geldi. Sıçacağım. 2 1 kayıt.
Burası Çin Seddi, istediğin yere edebilirsin.
O zaman sıçıyorum buraya.
Recep İvedik.
Aa, çok iyiydi. Oo, Efsane Gaming'in filmleri çok güzelmiş lan.
Evet. Lan manyak mısın oğlum? Efsane Gaming. Güzelmiş.
Bir kayıt.
Ha doğru. Çalışmamız gerek.
Oh, hayat varmış. Ayhan bugün ceketimi getirdim.
Bugün ceketsiz çalışacağız karate. Şimdi ceketini yerden al çalışması.
Tamam.
Ceketini yerden al.
Ne ceketi? Ne ceketi?
Bu olmadı. Ceketini yerden al.
Dur.
Ceketini yerden al.
Ne ceketi? Götüm yine mi?
Bu sana göre değil. Karate Kid. Aa, aa! <laughs> Tokat alıştırması.
Ne? Tokat alıştırması?
Evet. Gel.
Aa.
Düz tut başını.
Lan!
Gel lan buraya.
Oha lan! Ah! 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 Yapma. Dur yavrum. Hocamı dövme.
Tamam anne, seni yarın saat 8'de döverim.
Kayıt.
Bekliyorum.
Kayıt.
Let the baby. How? How?
Gel lan buraya. Git lan. Git.
Tamam gidiyorum.
Hey. Aa.
Tamam.
Git lan.
Tamam. Lan tamam.
Şarkı eşliğinde biraz çalışalım. Ah! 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 Ah!
Yere düş.
Ah! Hadi başarabiliriz. Evet. Ah! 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 Evet. Evet.
Hadi.
Ne diyorlar acaba?
Kid sana Çince küfür ediyorlar.
Ben de onları ettim. <laughs>
Bir kayıt.
Çince'yi bilmiyorsun ama. Çince küfür edebiliyorsun. Garip. Ve yakında turnuva bu var.
Olamaz. Olamaz. Neden bana bunu yapıyorsun?